Selam dostlar, BosBakkal'a hoş geldiniz. Bugün uzunca bir süredir aklımda olan bir şeyi sizlerle birlikte deneyeceğiz. Nvidia'nın servisi olan GeForce Now üzerinden yeni bir oyun serisine başlayacağız. Oyun serisine başlamadan önce gelin internet hızımı birlikte bir test edelim. Nasıl çalıştığını görelim sistemin. Hız testi için hıztesti.com.tr'yi kullanıyorum. Direkt teste de tıkladık. Bakalım ping süremiz neymiş? Genelde 14-20 arası bir şey alıyorum ama evet, 14 verdi. 25 megabitlik sınırsız internet kullanıyorum. Bu arada bilgisayarım internete diğer laptopum üzerinden Ethernet'le bağlı. Çünkü diğer laptopum 5G'yi desteklemekte. Evet, indirme hızımız 28,5. Çok güzel. Yükleme hızı 10 megabit. Superonline gözlerimi yaşarttı. Gayet güzel. Hadi bakalım. Bakalım GeForce Now ne diyecek bağlantımız için. Sırf bu test için uzunca bir süredir oynamak istediğim oyunu Hellblade'i satın aldım. Evet, bakalım ağ analizimiz yapılıyor. Dediğim gibi diğer laptop üzerinden Ethernet'le bağlıyız. Hızımızı gayet makul gördü. Şu an istikrarsız bağlantı diyor. Denemek için daha önce bir ufaktan oyunu açtıydım. Yeni oyuna başlat diyoruz. Şurada grafiklere de bakalım. Grafik ayarlarımız, her şey çok yüksekte. Full HD'deyiz. Tam ekrandayız. Tabii grafiklerin çok yüksek olması bir şey değiştirmeyecek. Sonuçta biz bize paketlenip yollanan videoyu izliyor olacağız. Kristal <laughs> berraklığında bir görüntü beklemiyorum. Ki arada bir droplar da gerçekleşebilir. Şimdiden kusura bakmayın. Superonline'da bağlantı kurdum. İnternet hızımı arttırmak istediğimi söyledim. Fakat promosyonlu bir paket kullandığım için önce promosyonun süresinin dolması gerektiğini söylediler. 25 megabitten 100 megabit'e çıkmak istediğimi söyledim kendilerine. 4 ay daha beklemem gerektiği söylendi. Mecbur bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Hello. Who are you? Doesn't matter. Welcome.
Merhaba, sen kimsin?
You're safe with me.
Fark etmez, hoş geldin. Benimle güvendesin.
I'll be right here, nice and close so I can speak without alerting the others.
Burada yakında duracağım. Böylece diğerleri duymadan konuşabilirim. Sana Senua'dan bahsedeyim. Onun hikayesi zaten çoktan ermişti ama şimdi yeniden başlıyor, dedi.
Let me tell you about Senua. Now, her story has already come to an end, but now it begins anew.
Ve
What's happening? It's breathing. Dead. It's breathing. It's breathing.
What?
He knows she's getting closer.
He can feel her coming closer.
anladığım kadarıyla burada oyun karakterimiz gerçek manasıyla deli ki bakışları da çok çok iyi, bunu belirtiyor.
She's getting This is a journey deep into darkness.
Bakışlarına hasta oldum.
They're watching. They enjoy it.
There will be no more stories after this one.
What is she doing? Why is she doing this? They're watching.
Gözleri psikolojisini gayet net anlatıyor.
She's doing this for him. She wants to rescue him.
He's already dead. Feel you coming. Quiet. Oh, how rude of me. I never...
Turn back. Go back. Go back. It's not safe.
Görüntü biraz karıncalı. Açıkçası oyun grafikleriyle mi alakalı yoksa yayın mı bu şekilde geliyor onu bilmiyorum.
Turn back. It's not safe.
Başka bir oyun denemedim çünkü şu ana kadar.
Can you see that? They can see you.
Ama oyun oynamak için gerçekten yeterli şu an. Başka yayıncıların söylediği gibi YouTube'dan izliyormuş gibiyim oyunu.
You'd think she would get used to it by now after so many years.
Ama dediğim gibi şu an oynamamı engelleyecek hiçbir şey yok.
The darkness builds onto itself, growing stronger,
Ben buna tavım hacı.
towering over her, suffocating power.
Gerçekten yeterli bir donanımımız yoksa bir oyunu oynamak, denemek için bulunmaz bir nimet bu.
They can feel you. You might think she's brave to go on this journey on her own, but it isn't bravery that drives her.
Bu arada karakter harbi fena çizmiş kafayı.
Bravery only means something to those afraid of death. Senua's fear runs far, far deeper. She can't.
Çok şükür karaya ulaştık.
What is she looking at?
Bitkilerin gölgesinde karıncalanma çok fazla yalnız.
I know what she's thinking. I hear her thoughts. It's not too late to get into the boat and go back.
Bakışların gerçekten ürkütücü abla ya. Tebrik ederim.
No one will judge her.
Muazzam bir karakter.
No one will ever know.
Animasyon olsun, bakışlar olsun.
Oh, she heard us. There's no going back.
You can't do it.
Senua pushes away a world that conspired to cause so much suffering. There's nothing to go back to, and worse to look forward to.
Küçük bir tavsiye. Normal hayatta bir bayanın bakışları bu şekilde ise arkanıza bakmadan kaçın.
Why don't you join us? Maybe you too have a part to play in this story.
Focus. Look closer. Look. Use your eyes. Why isn't she looking closer? She needs to look closer.
Aha.
Focus.
Do not forget my stories, Senua, because your darkness comes from hell, and your fate lies there. They say the burning of a corpse will take you straight to Hela's gate, but gods and the living will follow this path.
Ufak tefek droplar olmakta.
You must leave the Isles of Orkney across the eastern sea and find a road that leads north and down through deep, dark valleys. After 9 nights of riding,
Bildiğim kadarıyla Helheim'a doğru bir yolculuğumuz olacak.
The darkness is coming.
God of War'dan da biliyorsunuzdur Helheim'ı.
Yearns for life. Hungers for it.
Viking mitolojisinde onursuz ve şerefsiz şekilde ölenlerin gittiği yer.
Like a pack of wolves on a hunt.
Oo, sağlam drop yedik. Bağlantı kalitesi bayağı bir düştü herhalde. Çok düştü kalite.
Not this time.
Can you
The land of mist and fog. The old fool was right. What was it he said?
Evet.
The river of knives across which lies the halls of hell.
Gördüğümüz yer Helheim.
The place they call Helheim.
He's lost.
Where are you? I hear you.
Sanırım elimizde tuttuğumuz birinin kafatası.
There's no doubt about it.
Daha doğrusu paketlenmiş kafası.
The source of the darkness is in Helheim.
They're calling
And the goddess Hela holds his soul there. Coming. Her dear beloved, Dillion.
Dillion oğlumuz mu, sevgilimiz mi bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Lütfen spoiler vermeyin.
What is she doing? Why is she doing this? Why doesn't she turn back? She's doing this for him. She wants to rescue him. He's already dead. He's dead.
Koşabiliyor muyuz ya?
Is in Helheim. His soul still lives.
Koşabiliyormuşuz, evet.
She needs to save his soul. She wants his soul to be at peace.
The bridge to Helheim.
Where are we?
Kafamızda bir sürü ses var.
I forget its name.
She can save.
She forgets too. But she does remember that only the dead may cross it. That part wasn't so easy to forget. The old fool said there was a hidden path up to it. Let's see, shall we?
The Northmen speak of 9 worlds. The world of men they call Midgard. Sky gods dwell in Asgard. The gods of earth, harvest, wind, and sea dwell in Vanaheim. The good elves dwell in Alfheim. The evil ones dwell in Svartalfheim. The mountain giants dwell in Jotunheim.
Tamam abi, sen konuşmaya devam et.
The fire giants dwell in Muspelheim. Niflheim is the world of ice and darkness. Only the dead dwell in Helheim, and that is where you must travel.
Karakterin tepkileri gayet anlık. Hiçbir gecikme yok. Sağa bak, sola bak. Sağa bak, sola bak. İleri, geri, ileri, geri. Gayet iyi.
You're in danger. Quickly, go on, quickly. Get down.
Hop.
<laughs> What's she waiting for? Why did she do that? She shouldn't have done it. She can't go back now. <laughs>
No, this is it. The hidden path.
O ne kapı?
He's going to hurt you.
Kapı tehlikeli, dokun ona. Çok zekice.
Don't kill me. I'm not one of them. Don't listen.
Ufaktan bir içimi daralttı oyun yalnız.
I was just hiding. I find I live longer that way. Don't listen. I'll never let the bastards catch me again. Never! Wait.
Darkness.
Who are you? It's just a memory.
Druth? Is that you?
For my tales of the Northmen, they call me Druth. A liar. An old fool. <laughs> Druth is my truth. Huh?
It's good to see you again. You kept your vow.
To guide you in this life and the next, I will tell you my stories of hell.
Yazık ablam feci çizmiş kafayı ya.
I may walk with you.
Tell me your stories again, old friend. I'm listening.
The runes seal the gates to hell. Focus your inner eye, and you too will see what's hidden in plain sight.
Look really close.
I can see one.
Hold it in your mind's eye.
Focus, focus, and you'll see.
Find one like it to open the gate.
If you focus.
Aha, sembol çıktı. Aynı sembolü bulacağız. Nerede bulacağız? Aha buldum. Vallahi buldum.
It's near. Focus. Look towards the gate, and the gate will open.
Kolay bulduk neyse.
The gate is open. Go through the gate.
Ha.
Go through it.
It's dangerous.
Follow it.
What's behind the gate?
Where will it take you?
It worked!
I spent 6 years enslaved in hell, but I watched the Northmen, learnt their ways.
I know you did.
You listened when everyone else laughed. My people paid a heavy price. Carry my stories with you, and together we will make the Northmen feel our fury.
Şimdiye kadar oynamamızı engelleyecek bir drop yemedik. Ama sonrasında ne olur?
Another voice joins us.
Hiçbir fikrim yok.
She once tried to make them go away. Pretend they weren't real. But what good is that? When we are always here. I guess it's the same with heights. You can stand on the edge, pretend it's going to be okay. But you know that death is near, waiting for you to make that little slip. You can't just wish things away.
The world of the dead is ruled by the giantess, Hela, daughter of Loki.
Hela, Helheim'in yöneticisi.
The gods feared her bloodline, bad on her mother's side and yet much worse on her father's.
<laughs>
So, as a child, the Allfather cast her down into Helheim and gave her power over those who die of sickness, age, hardship, and self-slaughter. In all of the 9 worlds, only Hela can resurrect the dead. To Hela, your Dillion was sacrificed.
Buraya kadar her şey gayet güzel.
You have to open it.
The gate to Helheim divides the living from the dead. Is that the face of Hela herself? The half-rotten goddess that rules over Helheim.
Helheim'e açılan kapı.
Whatever horrors lie behind that door,
She can do it.
she must find him.
You can do this. Come on.
Shh. Someone's here.
Biri mi var? Kızım ürkütüyorsun beni ya. Hele kameraya doğru baktığı zaman. Of.
Bir drop daha yedik. İstikrarsız bağlantı. Sen onu benden aldın. Yalvarırım onu bırak. İstediğini vereceğim. Artık karşı koymayacağım. Sadece onu geri ver.
I'll give you what you want. I won't resist anymore.
Çok iyi ya.
Just give him back.
Ne oldu lan?
You're going to die. Get dying. Get
Oo. Gel babana. Da nasıl? Ha.
Take him down! Take him down now!
R1 Play. Hoş. Çabuk adapte olduk dövüşe. Şaşırdım. Ne oluyor lan?
Find a good position. Don't let them
Hey. Lan.
Quick, behind you.
Hadi be.
Remember.
Ha, dövüşmememiz mi lazımdı? Sinematik girecekmiş.
Your fault. You don't give up. Don't. You did this.
Birkaç drop yedik. İstikrarsız bağlantı dedi. Direkt modemden Ethernet'le bağlanmış olsak belki onları da yemeyecektik. Ama şu an öyle bir şansım yok. Modem salonda, ben çalışma odamdayım.
A vision of what's to come. Poor Senua. The darkness does not bargain. It does not reason. It is rot.
Ona rağmen gayet memnunum.
And now it has taken hold. It will spread towards her head, the seat of the soul, until there is nothing left of her.
Ha, öldükçe karanlık yayılıyor.
All of her suffering will have been for nothing. It's just a matter of time.
Karanlık çürüme eğer başarısız olduğunda evet ilerleme yapacak. Senua'nın başına ulaştığında görev sona erecek. Ve tüm ilerleme kaybedilecek. Anladım. Öldüm mü her şey baştan başlayacak diyorsun.
The hardest battles are fought in the mind. That is what Dillion taught her.
Dillion sana bunu öğrettiyse sevgilimdi.
With every defeat, the dark rot will grow and soon it will take her soul.
Büyük ihtimalle. Ve elinde tuttuğun şey onun kafası değil mi?
But for now, at least, she still has control of her mind. And she will fulfill her vow, whatever the cost.
Listen to me, Senua. The goddess Hela lies behind the gate to Helheim. To open the gate, you must first face the gods that guard it. The god of fire, Surt, and the god of illusion, Valravn. Spill their blood to open the gate to Helheim and enter the land of the dead.
Surt ve Valravn'la savaşacağız ha.
Evet dostlar, böylelikle bu bölümün sonuna gelmiş olalım.
So, it won't open.
Velhasıl kelam, işin GeForce Now boyutuna gelecek olursak ben 25 megabit bağlantıyla bu kadarını beklemiyordum.
Will she get through? What? Why can't she? She needs to challenge the gods. She has to fight two gods first. Two gods? Two gates.
Beni açıkçası tatmin etti. Dediğim gibi modeme direkt Ethernet'le bağlanmış olsaydık ne olurdu sonuç bilmiyorum.
<laughs> She's going to die.
1-2 drop yedik.
Which one will she challenge first? Be very careful, Senua.
Sesler falan gayet bir rahatsız edici hal aldı.
Choose a gate, Senua. Two She's choosing.
Ama oynamayı engelleyecek bir şey yok gibi gözüküyor ki bir dövüşe girdik.
Which one?
Bakalım devamında göreceğiz diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.